ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Anadolu Gençlik Derneği Genel Merkezi olarak her yıl yapmış olduğumuz, geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz Mekke'nin Fethi programlarını bu yılda yine altı yüz, altı yüzün üzerinde noktada Türkiye genelinde il ve ilçelerde icra etmekteyiz. Bugün Ankara'mızda, Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde de bu faaliyetimizi, e, yürütmekteyiz. E, biz bu faaliyetleri Mekke'nin Fethi programları adı altında yapmanın, yapmamızın gayelerinden birisi de, e, fetih demek, fethetmek demek, kalplerin fethi demektir. Bu anlamda, e, yani bir tarafta yılbaşıdır, şudur budur kutlamaları yapılırken Anadolu Gençlik Derneği kendisine ahlak ve maneviyatı düstur edinmiş bir teşkilat olarak her yıl geleneksel olarak bu programları düzenlemektedir. Anadolu Gençlik Derneğimiz muhatap kitlesi gençlik olan, kırk milyonun altındaki gençlerle hemhal olan, onları, e, ahlak ve maneviyat yönünden doldurup zenginleştiren bir teşkilattır. Biz bu programları herhangi bir, e, e, programa alternatif olsun veya herhangi bir programın alternatifiymiş gibi göstermekten ziyade bu programların içeriğiyle, işte bu programın öncesinde yapmış olduğumuz Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklandırmak için gençlerimizi bir yarışma tertip etmiştik. Siyer-i Nebi yarışması. Bu Siyer-i Nebi yarışmasına yaklaşık yüz elli binin üzerinde gencimiz, liseli öğrencimiz müracaat etti. Ve bugün bu yarışmanın neticesini de bu programlarımızda birincilerini açıklamış oluyoruz. Burada yarışmalarımızı tertip ederken, yaparken bir yarışma olsun, çocuklarımızı yarıştıralım anlamında bir çalışmanın da içerisinde değiliz. Bir yarışma yapıldı, evet. Ama bu yarışmada kazanan, sınava giren ve bu kitaplarımızı, bu, e, vermiş olduğumuz Peygamber Efendimizin Hayatı kitabını okuyan her gencimiz, e, kazanan oldu. E, bir şeyler kendilerine katmış oldular. Bu anlamda da, e, Anadolu Gençlik Derneği kendi üzerine düşen görevini yine yerine getirmiş oldu.
Bugün Anadolu Gençlik Derneğimizin yapmış olduğu faaliyetler Türkiye genelinde birçok noktada e, e, icra edilmektedir. Bu programlar icra edilirken bir tarafta farklı farklı e, akıl almayan ahlaksızlıkların, e, huysuzlukların, yolsuzlukların yapıldığı bir dönemde bugün bizim programlarımıza, salonlarımızı doldurarak tıklım tıklım, ben salona girerken az önce de gördüm, dışarıdaki insanların, salona sığmayan insanların Türkiye genelindeki bütün salonlarda aynı durumun, aynı e, ihtişamın olduğunu öğrendik. Bundan da ziyadesiyle memnun olduk. Programlarımıza katılan, çalışmalarımıza destek veren tüm kardeşlerimizin yeni yılda, yeni yıllarında hayırlarla çocuklarının ve gençlerimizin ahlak ve maneviyat düsturu içerisinde yaşamalarını, huzur dolu bir yaşam sürmelerini temenni ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hıçkırır damarlarında duran. Kan istiyoruz biz kan. Savaşta kan konuşur.